Tamam.
Şu konuyu artık bir konuşalım. Bak senin artık sıkıntın var.
Evet, şurada otur bakayım. Sen de bana çok sıkıntı veriyorsun. Bu konu nedir? Açıkla bakayım bana.
Hangi konu ya? Sen
Derya benim kardeşim mi? Doğru söyle.
Derya senin kardeşin falan değil. Sen nereden çıkardın bunu?
Ben duydum. Yalan mı duydum? Ya sizin derdiniz ne? Amacınız ne?
Ay öf, tamam.
Ha, açıkla bana, doğru söyle.
Kardeşin.
Niye sakladınız bana? Siz ne biçim, ne kötü insanlarmışsınız.
Teyzem 3 yıldır biliyordu.
Niye söylemediniz?
Ben de 9 senedir biliyorum.
Sen nereden biliyorsun 9 sene?
Anneannemin mektubunu okudum çünkü.
Nereden mektup?
Anneannemin sandığı var ya odada.
Hı.
Oraya yazmış.
Ne varmış orada?
Derya senin annenin öz kardeşi diye. DNA testleri yapılmış zamanında.
Niye çocuğuna sahip çıkmamış o zaman?
İşte vermiş başka aileye. İstememiş ki.
Niye veriyor? Ne demek istememiş?
İstememiş. İşte Lale'yi almış evlatlık olarak.
Nasıl evlatlık olur ha?
Evet, evlatlık olarak yurttan almış.
Kendi çocuğunu veriyor, başkasının çocuğu mu evlat alıyor?
Evet.
Niye kendi çocuğunu verip de başkasınınkini almıyor?
O işte onu ben de bilmiyorum ki. İstememiş, nefret etmiş. Başkasından olmuş çocuk çünkü.
Ne olursa olsun. Öyle şey mi? Kendi doğurmuş onu.
Derya başkasından olmuş ama.
Olsun.
Bebeğin babasına gidince de demiş ki babası, ben bu çocuğu kabul etmiyorum.
Onu doğurmuş.
Git nerede doğursan doğur. Anneanne de o zaman 20 yaşında, ne yapsın kadıncağız?
Olsa olsun.
Nereden bilecek?
Çocuğunu sahip çıkacak. Öyle bir şey olmaz.
Gitmiş satmış birine işte.
Satmış.
Ha.
Nasıl satmış?
İşte o zamanın parasıyla 50 bin lira.
Ya saçmalama.
Derya işte bizim apartmana taşın. Orada teyzemin apartmanı.
Peki Derya biliyor mu?
Derya bilmiyor.
Zavallı bir şeyden haberi yok.
Annesi biliyordu ama. O işte bahçede bulunan ceset işte Derya'nın üvey annesi.
Onu öğrenmesin diye mi öldürdüler kadını?
Anneannem öldürmüş onu da öldürmesi. Öğrendi diye. Ortaya çıkmasın diye kadını itmiş, masaya kafasını vurmuş. Oracıkta gitmiş kadıncağız.
Ay ne oldu, ben nasıl bir ailenin içindeymişim ya? Hepiniz bir düzenbaz yalancı. Bu kadar yalancı olur mu insan? Allah bıktım usandım ben sizden vallahi.
Vallahi kusura bakma yani.
Nasıl bir yalancısınız siz böyle?
Teyze.
Ay canım, Kaan'ım hoş geldin yavrum. Ay canıkom. O nasılsın?
Teyze şimdi sana anlatmam gereken çok kötü bir şey var.
Nedir hayırdır?
Annem senin Derya'nın yerine geçtiğini öğrendi.
Ama ne öğrensin ne olacakmış ya?
Bana şantaj yapıyor.
Yapsın. Hiçbir şey yapamaz.
Eve geri dönmezsen teyzen ihbar ederim diyor. 2 yıl 5 yıl 2 yıl ya da 5 yıl içeride hapiste oturur diyor.
Hadi be sen gitmek istiyor musun annene?
Ne yapalım, bir plan yapalım bari.
Gitmek istiyorsan git.
Ben istemiyorum ama beni zorluyor.
Biraz orada kal, biraz gel bana. Olmaz mı öyle?
Öyle yapacağız herhalde.
Öyle başka bir şey yapamam.
Ben bunu burnundan getiririm ama merak etme.
Ha? Tamam, sen götür burnundan. Bana da haber verirsin, tamam mı canım?
Tamam. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 24, 25, 26, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 39, 40, 41. 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 4, 5, 3, 4, 5.
Buraya devam edeceğim. Mutfağa gideyim de geleyim. Başım çatlıyor. Başım çok kötü. Of. Şöyle biraz şey yapayım. Canım.